Bismillahirrahmanirrahim. Uluslararası Ravza Derneği Sivas Ebu'l Hasan Harakani Aşevi olarak Sivas merkezdeki yoksul ve ihtiyaçlı ailelerimize sıcak yemek dağıtımlarımız devam ediyor. Bir günde 150 aile olmak üzere toplamda 1000 kişiye sıcak yemek dağıtımı yapıyoruz. Siz hayırseverlerden de katkı ve desteklerinizi bekliyoruz. Aşevimize günlük 1000 TL katkıda bulunarak sizler de bu hayra ortak olabilirsiniz. Bugünkü menümüzde kıymalı pırasa, makarna ve meyve ikramımız olacak. Bugünkü giderlerimiz Sevim Koç ve ailesi tarafından karşılanmıştır. Allah hayır ve sanatlarını kabul ve makbul eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
İlker abla. Afiyet olsun.